İlk düdük çaldı. Siyah beyaz formayla maça başlayan takım ev sahibi Manisaspor oldu. Nenad Miljaş. İşaret geldi. Ceza alanı arka direk orta kaleci çift yumruk. İkinci pozisyon şans. Bir bakıma yüzüne güldü. Top önüne geldi. Nenad Miljaş. Nenad Miljaş şut ve kaleci mükemmel çıkardı. Kaleci Özkan mükemmel çıkardı. Köşe vuruşu. Bir başka açı. Yusuf kendisini gösterdi ama vazgeçti. İşaret geldi orta ceza alanına. Luis Enrique ve gol! Kornerden topu filelere Nenad Miljaş gönderdi. 35. dakika Manisaspor 1-0 öne geçti. İşte pozisyon ve gol. Savunma Luis Enrique, kaleci top ağlarda. Gerçekten ilginç bir gol. Ve karşılaşmayı yöneten Özgüç Türkalp ilk yarıyı bitiren düdüğünü çaldı. İlk yarı sonucu Manisaspor 1, Boluspor 0. Luis Enrique tehlikeyi sezdi, uzaklaştırdı. Atak devam ediyor. Orta ceza alanına kafa yandan dışarıda. İşte pozisyon tekrar ekrana yansıyor. İşaret geldi. Emre orta ceza alanı direkten döndü. Prijović ve golü attı. Bir birlik beraberlik. Önce direkten dönen top 63. dakika. Durum 1-1 oldu. İşte pozisyon. Direkten dönen top Bilal. Bomboş pozisyonda Prijovic'in önünde kalan top ve bir birlik beraberlik. İki kişilik bir baraj. İşaret geldi. Nenad orta kafa, top yandan dışarıya gitti. Son müdahale Yusuf'tan. Dakika 87. Bir birlik beraberlik devam ediyor. Nenad şut, kaleci. Mükemmel şut, mükemmel kurtarış. Nenad'ın şutunu kaleci Özkan gole izin vermedi. Atak Boluspor'un. Offside var mı? Yok. Orta ceza alanına Prijović ve gol. Prijović ve gol. Boluspor 2-1 öne geçti. 90+4. Bolusporların sevinci. Nenad ve karşılaşmayı yöneten Özgüç Türkalp hayır dedi. İşte gol tekrar ekrana yansıyor. Topu gelişine Prijović gerçekten takım adına etkili bir vuruş yaptı. Oyun tekrar başladı. Luis Enrique ve Özgüç Türkalp maçı bitiren düdüğünü çaldı. Maçın sonucu Manisaspor 1, Boluspor 2.